Bölümüne tekrardan karşınızdayız. Ben Çıtır Oyunda ve videoma hoş geldiniz. Şöyle bir bakalım etrafımıza. Gerçekten sevmedim bir harita. Buradan atlıyorsun, oradan atlıyorsun, şuradan atlıyorsun, zıplıyorsun, atlıyorsun, atlıyorsun. Aha başlıyor. Tamam. Şimdi hoplayacağız, zıplayacağız da bakalım pek olmayacak gibi duruyor. Zıpla. Ah, tamam ya. Hayır, yapamıyorum. Yapamıyorum. Olmuyor. Olmuyor. Oo, ben gelene kadar. Abi gir bir şey mantar aldık. Dolaşıyor. Çık şuna gidelim bari. Hiçbir şey yok. Kaç kaç. Şu incikle dediğinde zaten vurma başlıyor ve çok hileliler var. Adamlar TNT'yi fırlatıyor, patlatıyor. Aa bak öldürüyorlar. Beni de öldürmeyin. Kaç. Aa burada nerede? Nasıl kaçacağım? Burada benim bir çakallığım var. Neyse. Ah. Şöyle. Abi TNT bana geliyor. Şöyle. Hadi bakalım zıplamaya gelince. Ah! Zıpladık. Tamam. Al işte. Bize gelen şey bak. Doğa bize bunu mu hediye ediyorsun? Eşek herif. Ya amma da dağılmış ya. Şöyle zıpla. Şöyle şöyle şöyle. 18 kişi kalmış. Bir tane daha da şimdi. Fidandan. Bir tane şarkı vardı. Nasıldı? Fidanlar ağaca dönmeli yurdumda. Hiç mi chest yok ya? Hiç mi chest? Aha şurada var. Oraya nasıl ineceğiz? İneriz. 6 dakika kaldı. 6 dakika kaldı. Biz daha bir tane chest bulamadık. Ah, ah böyle bacağın kırılır işte. 1,5 canımız gitti. Çok bir şey. En aşağı in. Aha adam da var. Abi bizim chest'ten şunu. Hiç mi kılıç mılıç bir şey çıkmıyor?
Şey
Var mıydı? Team. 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 Team diyorum. Lan team diyorum, team. Mal mısın oğlum sen? Sana hayırdır lan? Hayırdır lan sana? Biliyor musun oğlum? Gel. Gel kaçma gel. Sen başladın, kaçma. Neredesin lan? Vurma lan arkacı. Alın buraya.
Gel gel, kaçma gel. Oğlum ne vuruyorsun lan? Eşek herif. Bak bak, kaçışa bak. Eşek sıpası. Ah. Ah. Aha, öldürdüm. Ya. Pro baba. Ama pro babanın boku var. Hiçbir şey yok. Chest lazım. Koşamıyoruz mu? Ha, koşuyoruz. Evet. Chest yok ya. Bir tane bulduk, ondan da hiçbir şey yok. Yok artık. Lava düşerek yandık. Evet, lava düşerek yandık. Şuraya git diyor yani sana. O chest'i alabilmen için oraya gitmem lazım diyor. Bakalım. Abi ölmek istemiyorum. Ben daha çok gencim. Hadi. Ah, yanıyordum lan. Abi ne yapacağız? Orada iki tane chest var. Abi ben hayatımı riske atacağım. Bu risk chest'tir. Buradan oraya zıplamayı deneyeyim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dur. Şöyle biraz. Ah. Ah! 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 Zaten az bir şey eşyam vardı. Ne istedin ki sen benden? Ne istedin? Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. Daha fazla bu Hunger Games videolarından istiyorsanız like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.